Tanıştırmak isterim.
Hello.
Namaste.
How are you?
Good. We're so grateful to have you here.
Burada olduğunuzdan çok dolayı çok memnunum.
So today we're gonna show you fabrics.
Yes, please.
Uh, so we show you different types of fabrics. Uh, what looks good according to your body type and your skin tone.
Farklı kumaşlar gösterecek bugün size. Sizin vücudunuza uygun olan renklerden.
Another.
Now this, I'll show you another one. So there's another one, blue and golden.
Too dark.
Too dark. So do you want a light color?
Yeah, uh, this
Daha aydınlık, daha parlak renkler
This one?
fuchsia pink.
istiyor.
Ama tam pink değil tabii o.
She doesn't like satin or...
Doesn't like fat satin. So there's another.
Yeah. How do you call this one?
This one's brocade.
What?
Bu kız inşallah
Brocade?
Okay, brocade.
ayağıma basmaz.
Ba tamam, okay. Basmaz bence de.
Ha, eceline susamış olur.
Yep.
Okay.
Yoksa
<laughs> Söylememi ister misiniz yok.
No, no.
ah yazık.
Bülent Hanım'a bir e, modacı götürdüm. Keşke götürmeseydim dediğim anlar olduğu süreç içerisinde. Yani çünkü çok fazla beğenmedi.
Ben daha bir e, şey tafta.
Onun İngilizcesini çok... How do you call this fabric? The um, touch?
Tafta.
Yeah, this is, yeah, like this is like more on the silk side.
Half silk, half... Uh, yeah. Yeah. Şu an yanımda değil ama getirebilirim isterseniz diyor.
Yani e, peki niye bunları getirdi?
Ha tamam, okay. She's asking, why did you prefer this ones?
Because uh, this is a very nice fabric, and once you like, this is a very good fabric. It also look really nice. Once you wear them, it looks really rich.
Ayol bu sorunun karşılığı bu kadar uzun mu? Aa.
Kendini tabii ki savunmak istiyor. Böyle daha zengin duran kumaşlar getirmek istedim kendisine yakışacak. She cannot wear anything see-through like...
Bir de bunu içinin renk
Um...
See-through, so something on the bottom,
Yeah, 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 yeah,
alttaki
inside.
yeah.
siyahı vermemesi için, pardon, no no, kumaş öyle yapılmaz, yere atacaksınız, buradan çekilecek. At yere kız, at yere kız, at yere kız.
Ben zaten beğenmeyeceğini tahmin etmiştim. Çünkü çok böyle e, kendisine yakışacak, yani daha doğrusu kendisine uygun olan kumaşlar yoktu.
O kumaşlarım nerede benim? Bir gösterelim.
Sizinkiler.
Evet, bir gösterelim.
Tabii ki hemen bulalım. Tabii. Daha çok tüller tercih etmişti nedense. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. E, yoksa normalde sarı e, dükkanında çok güzel, çok kaliteli kumaşlardan yapılmış çok güzel kıyafetler vardı.
Aa, bu.
Oy, çok terledim.
Oje.
Ne yapıyorsun Faik kendi? Dur sakın bana sürmeyesin.
Yok ya alnına alnına bu dili açıdan sürüyor.
Hayır.
Dili açıdan sürüyor.
Hayır. Hayır.
Tabii gel bak beraber
Ya terledim bir dakika.
Aha burnuna mı geldi?
Lan ne oldu oğlum? Akıyor mu lan?
Bakayım. Buralarına geldi ya, bir silelim bir.
Yok olmaz o.
Uy, oraları sürme sakın.
Yaktı lan. Oğlum niye sürdürdün lan bizi ojeyi? Oğlum bez ver bez.
Ay bir silerim ben. Hiç pe peçete de yok.
Dur.
Peçete. Ay pis, onları sürme ya.
Ayna. Sen silsene benimkini boş ver.
Ay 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 yaktı hakikaten. Senin neyine her şeye nane oluyorsun. Valla dezenfekte yapmamız lazım.
Bakayım. Sen de sil.
Hiç sakın elleme, sürme suratıma. Dur bakayım.
La oğlum niye yanlışlıkla sürdürdün?
Ay sen de bir alemsin.
Oje. Hadi yürü.
Ay, bunu da ben çıkarmam lazım. Yok yok yok. Ay hayret bir şey ya. Kafamıza oje sürdürüyorsun.
Bak onda var.
Bilmediğim bir şey, bilmediğim bir şey niye sen böyle yap? Aa. Ay ne cahil adamsın. Yo no no no.
Bu.
No. Ay bu hindi ya. Ay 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 ay.
Okey.
Ne yaptın gene? Ne oldu? Ha iyi tamam iyi. Bunu ben sürmeyeceğim. Yavaş. Ya makyaj. Öyle yapma ya. Yapma öyle. Ay, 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 ay ne pis adamsın ayol. Makyajımı da çıkarttın iyice.
Yok yok çıkmadı. Neyse ileride çıkartırım gel.
Hayret bir şeysin ya.
Gel. Gel.
Şuraya binelim mi?
Yok yok yok.
Vallahi daha çabuk gideriz otelimize. Onların adı fıt fıt mı? Ha? <laughs> Ay o, o üç tekerleğin adı fıt fıt. Yani çabuk çabuk gidiyor.
Ne fırt fırt Safiye ya.
<laughs> Evet. O sana küçük gelir hayatım.
Arkadan tut bakayım.
Dön bakayım arkanı, dön dön. Ay bu sana olmaz. Daha genişini al. Ha. X X large.
No X X X X large.
Aa yuh. Ha.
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 Bye bye. <laughs>
Aa. Seni tanıdılar Faik.
Tanıdılar beni bak.
Evet Faik Öztürk diye.
Ya tanıdılar gördün işte.
Gerçekten.
Her yerde çevremi görüyorsun.
Aha.
Hindistan'da bile herkes tanıyor beni.
Tanıdılar. Ay herkese selam sabah. Kendine sanki şeyde zannetti, tanındı zannetti. Herkes beni tanıyor falan zannetti. Millete merhaba dedi, muhabbet etti, sohbetler etti. Ya, hediyeli kumaşlar.
Bu mudur? Bu olur mu?
Ha onlar.
Tamam, okey, buyurun. Ben de yere atıyorum o zaman. Atabilir miyim?
This is the fabric you like.
Yes.
This is a nice fabric as well.
I like. Yani bu tabii parayı alıyor.
Beni biraz utandırdı açıkçası. E, ama e, Bülent Hanım çok kibardı kendisine karşı. Yine de birkaç tane kumaşına bakmayı teklif kabul etti sağ olsun. E, ama e, sanırım modacı daha fazla şaşırdı duruma.
Ay ne modası ayol. Kadın bir şeyden anlamıyor ki. Tülleri getirmiş. Ben de kumaş bekliyorum çıkarılacak bir şeyler çıkacak diye. Tüller gelmiş e, önüme. Tabii bunun altından bu olmaz.
Tabii evet. But it's not like in this colors, like uh, same colors like that. She doesn't like it as well.
So she wants a lighter color in this probably.
Yeah, yeah.
E, olmaz, o ikisi uymaz.
Tabii.
Aynı fuşya çıkacak oradan.
Okay, so yeah, this is a li- shade lighter.
Must be, I see. Yeah, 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 yeah.
This is, yes, this is a fuchsia pink.
Lighter.
This is a lighter shade. This is like a candy floss color. So probably like,
İnşallah ben o çarşı pazar İngilizcemle yalan yanlış kız da diyecek ki
yeah, like same like this.
Yo, yo, gayet güzel. Ha, yeah.
anlamayacak.
Much more like that.
Yeah.
Şöyle daha iyi değil mi diyor. O renk daha yakın galiba değil mi şeye?
E, no değil, o da değil.
Değil mi? Ha, o da no.
O da değil.
<laughs> Pardon.
No, the same color like this.
Tam
So the same color like this.
Çok bu bana da yeah yeah exactly the same color.
Okay.
Sorry. <laughs> Tamam, çok pardon. Bana da aynı renk gibi geldi. <laughs> Çok
nerede kumaşlar dedim. Ee, sordum. Ondan sonra işte bunlar. Bu mu dedim çok önemli e, şey, modacı. Ay o bu M harfi bile değil. Deli misiniz? Kadro çok dedim. Olacak iş değil yani. Ben sıkıldım.
ee, söyleyeyim mi?
Sen yok söyleme, ayıp olur.
Öyle siz bana söylüyorsunuz peki, tamam.
Ee, ay, Türkiye'ye ayıp olur çünkü e, o sanatçıları bu kadar diyecek.
Biz gidelim. Ben benim fikrimmiş gibi. Tabii tabii. Tamam. Yok estağfurullah. Şey, tamam, benim fikrimmiş gibi söylüyorum öyleyse, olur mu?
Yazık. Sen kendiliğinden söyle.
Tabii, okey. Tamam.
Sen kötü ol, ben cici çocuk.
Süper. Tamam peki. Hadi o zaman let's go. <laughs> Yeah, we should go now. And she she's very happy to meet you. And you're gonna bring you're gonna bring the fabrics, no?
Thank you. Nice meeting you. Namaste again.
Daha sonra getirecek
Yes, I will.
Ya ya.
istediğiniz. Evet evet tamam.
Yes.
I am waiting for you.
Thank you.
Thank you.
How are you? Fine.
Ya biraz önümden çekilsene.
How, how are you?
Hayır, merhaba.
Fine.
Merhaba.
Biz Türkiye'de, Türkiye, İstanbul geldik.
Turkish.
E, eşe dosta hediye alacağız.
Ay çok anladılar. Hediye.
Ee, gift, flat gift, father git, mother git, e, nereye gidersen git.
Gift, gift, gift. Gift. Ay.
Aa bak bu da çok güzelmiş Faik.
Ne? On...
Bak bak bunu ben ne kadar güzel.
Gel sen gel, arkada var daha neler var. Anam anam.
Faik bunlar hani hanımları kovaladığım sine... Dur. Bazı e, hatunlar var. Ben onu söylemek istiyorum. O, saldırıya geçiyorlar Faik için.
Alo.
Ben onlara fıs fıs alıyorum.
Bülent Hanım.
Fıs fıs.
Bülent Hanım. Alo.
Kovalama fıs fısı. Nereye gidiyorsun?
Bülent Hanım. Hediyelik mağazaya geldik. Bir isteğin var mıydı? Ayı mı alayım?
Ne ayısı?
Oyuncak ayı istiyor. Tamam. Bulursam bir ayı alacağım size.
<laughs> Tövbe. Ya isteye isteye onu mu bulmuş? Ya Faik, sen, hani bazı hatunlar sana şey saldırıya geçiyor ya.
Tamam Safiye.
O istisnalar kaideyi bozmaz.
Tamam, o sinek ilacı değil Safiyeciğim. O deodorant.
Onu sıkmak deodorant, ben sinek ilaç.
Sıkarsan parasını verirsin. Gel buraya lan.
Ee, tamam.
Gel. Ulan burayı seyretmiş bir beş dakika otur.
Ya Allah. <laughs>
Ah! Oo.
Ay ben de sen şu dizine oturayım.
Safiye dizime oturma.
Ay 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 ay, ay ne yapayım, nerene oturacağım?
Ah, <coughs> Safiye, Safiye şu kendi, bak tabela var.
Allah Allah.
Ay Safiye.
Dur bir dakika.
Ağırsın ama Safiye sen kendini hafif biri mi zannediyorsun ya?
Ay, da, ay olur mu? Olur mu? Ben altmış, altmış, altmış kiloyum ayol.
Safiye. Ya Safiye şaka maka şu sandalye var bak tabela var önünde, gözünü seveyim.
Ay, ay ben senin dizine oturmam lazım.
Ne sen altmış kilosun, ben ne istersen yapacağım.
Aa, ne kadar? Hayır altmış kiloyum ben tabii.
Hayır Safiye sen altmış kilo. Ya Safiye ayağım ağrıdı vallahi şaka maka değil ya, ağırsın yani sen sen.
Bari verdim burada. Ay ya sana bir şey söyleyeyim.
Sen kalk şuraya gözünü seveyim şuraya otur.
<laughs> Ay, bana bak. Bana bak. Sen hakaret ediyorsun bana.
Ya vallahi sen.
Banu Alkan falan zannettin beni galiba.